Oğlum ne yapıyorsun orada?
O kız buraya gelmezse atlarım.
Hangi kız oğlum?
Vallahi nefes alsın yeter. Bulun bir tane be. Oo, Apple'dan saat mi aldın?
Evet, yeni aldım.
Onu şu saate bak lan. Gideyim de isteyeyim. Nimet abla, o saat bir hafta bende kalabilir mi?
Yürü git lan.
Sen şimdi görürsün.
Hadi gel biraz dışarı çıkalım.
Kimse yok. Şu saati kırayım da sen gör bakalım.
Aa, saatim kırılmış lan.
Kesin o sarı tilki kırmıştır.
Yenge, Kuzey saatimi kırmış.
Doğru söyle lan, sen mi kırdın?
İftira atmayın, ben odaya bile girmedim. Anacığım bana iftira atıyorlar. Bana Apple Watch alır mısın?
Yürü git lan, ne saat alacağım? Kızın saatini kırmışsın.
Anne kaç dakika kaldı ya? Acayip susadım.
Oğlum beş dakika falan kaldı, dayan.
Okundu okundu. Oğlum. Dur sakın takma.
Niye, ne oldu abi?
Oğlum dün aldım bozuk çıktı. Sakın takayım deme. Yarın değiştireceğim.
Aldıklarını yerine koymuyorlar, bir de alıyorlar takmıyorlar ya.
Anne ne oldu?
Fişi aldım. Bilmiyorum.
Abla çok açım, param var mı? İftarımı açacağım.
Tabii kardeşim, al.
Sağ ol abla, Allah razı olsun senden.
Sosyal deney değil miydi lan bu? Ver lan paramı.
Abi araba daha yeni hareket etti. iki yüz kırk milyon ne? Saat lan o. Of ya, okul saati de geldi. Annemi kandırayım da okula gitmeyeyim. Şimdi ateşim çıktı numarası yapabilirim. Anne ateşim var.
Yettim oğlum. Bugün gitme okula.
Sen okula gitmedin mi lan?
<laughs> Annemi kandırdım oğlum. Fön makinesini başıma tuttum. Ateşim çıktı numarası yaptım.
Sen şimdi görürsün. Anacığım banyonun kamera kayıtlarına bir bakar mısın?
Ne oldu lan?
Anacığım kafasına ısı tutmuş, ateşim var numarası yapmış.
Salim!
Anacığım bana para verebilir misin?
Tabii oğlum, al bakalım. Güle güle harca.
Anneciğim bana da para verebilir misin?
Tabii pırasa saçlı oğlum. Al bakalım, güle güle harca.
O parayı senin elinden alacağım sarı tilki. Bu nedir ya?
Oğlum o elindeki para ne lan? O değersiz, sen onu bana ver.
Yürü git lan. Vermem sana bu parayı.
Öyle mi? Bak bu para da ağır.
Oh, bir de bunu tart bakayım.
Bak.
Hmm, hele anacığıma bak sen, beni kandırmış. Ver lan bana o parayı.
Al bakalım.
Çok teşekkürler.
Ne demek?
Oğlum sen yemekleri hazırlaya dur. Biz Kuzey'le şöyle bir ormanı gezelim.
Tamam anneciğim, o iş bende.
Allah, o ne ne?
Size ayırdım anne, şurada iki tane domates var, alın yiyin.
dokuz yaşındaki oğlum kendisini okula götürdüğümü zannediyor. Fakat ben onu alışveriş merkezine götürüyorum.
Ne? Ciddi misin?
Evet, ciddiyim.
Burası alışveriş merkezi değil ama. Hadi karar verin, ne yiyeceksiniz ya?
Ben McDonald's'tan yiyeceğim, sen?
Ben K F C'yi bulacağım anne.
Biz McDonald's'a gidiyoruz, çabuk al gel.
Üf, hadi ya, kaç saat oldu?
Oğlum sen neredesin? İki saattir seni bekliyoruz. Biz yemeğimizi de yedik.
Anne çok yakında yazıyor, açılmasını bekliyorum.
Allah sana akıl fikir versin ya.
Ya of ya.
Ha? Yine aldım.
Ya of ya, yeter ya yeter.
Oğlum gelsene bir benimle. Oğlum kardeşini bilerek yenildiğini biliyorum. Biraz yen ki kardeşin yenilmenin ne olduğunu bilsin.
Anne bilerek yenilmiyorum ki. Her seferinde yeniyor beni.
Sen kime çektin oğlum? Gulu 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 gulu. Alo oğlum, neredesin lan?
Yanında dayım anacığım.
Yemek söyleyeyim mi lan?
Söyle de yiyek la.
Üşeniyorum, sen söyle lan.
Ben de üşeniyorum la.
O zaman yemeyelim lan. Kapat şu telefonu.
Tamam la.
Oğlum baban nerede, çabuk söyle.
Anne ben nereden bileyim babamın nerede olduğunu? Ali baba neredesin? Bodrum'da mısın? Merve ile Ayşe de mi yanında? Baba bir konum atsana bana. Tamamdır. Konum birazdan geliyor.
Oğlum bu odanın hali ne ya? Daha yeni düzelttim ben.
Yeter artık ya. Sizin çenenizle uğraşamam. Gidiyorum ben evden. Yokluğumu anlayacaksınız benim.
Kaç saat oldu, bu çocuk nerede ya?
Ya anacığım kafana takma, birazdan gelir.
Yok yok, ben bir gidip bakmam lazım. Nerede bu çocuk ya? Neredesin oğlum sen ya? Nerede bu çocuk ya?
Oğlum?
Anne?
Kızım gel buraya.
İyi ki seni almışım güzel kızım benim. Elim ayağım oldun sen anneciğim.
Oğlum annem şu makineyi aldığından beri bizimle hiç ilgilenmiyor.
Bir çözüm bulmamız lazım.
O iş bende.
Kızım. Kızım nerede?
Oğlum bak anacığım seni aldığından beri bizimle ilgilenmiyor lan.
Ayağını denk al, adam ol lan.
Kızım! Dur anacığım.
Yo ya biz.
Yürüyün gidin lan. Alın odasından.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Robotlar evimizi istila etti.
Çocukken sana hep ne söylerdim?
Seni doğuracağıma taş doğraydım derdin.
O değil, öbürü.
Kalk koltuklardan minderleri yeni düzelttin derdin.
O da değil, diğeri.
Kimi kınadıysam başıma geldi derdin. Kalk ders çalış derdin. El alemin çocukları yüksek not alıyor, sen niye alamıyorsun? Geri
Anne sınavdan kesin yüz alacağım.
Nereden biliyorsun?
Yalan söylüyor anacığım.
Hoca adını yazana beş puan vereceğim dedi.
Ee?
Ben de adımı yirmi kere yazdım.
Saf ya.
Abi hesap alabilir miyiz?
Oo, kız numarasını mı vermiş?
Ne numarası lan? Hesap bu.
Lan böyle hesap mı olur?
Anne benim fotoğrafımı çeksene, Instagram'da paylaşacağım.
Tamam oğlum, ben çekerim, o iş bende. Çekiyorum. Çektim. Çok güzel çıktı.
Bakayım.
Karnım çok acıktı ya.
Hadi yeter, sabahtan beri sana.
Hayır bekle.
Versene şunu Kuzey.
Hayır.
Çocuklar ben spora gidiyorum.
Anne spora gidiyorsun gidiyorsun kilo veremiyorsun.
Oğlum siz görüyorsunuz hiçbir şey yemiyorum. Hadi neyse ben kaçtım.
Ben bunun spor yaptığına hiç inanmıyorum. Gel şunu takip edelim hadi. Anne. Anne ben sıkıldım ya.
Ormanda biraz gezeceğim.
Ne gezmesi oğlum, ne güzel şurada otur, orman havası alalım. Ayı falan vardır.
Ya anne bir şey olmaz, ben gidiyorum.
Bu ne haller, ne oldu sana?
Anne ayıyla bir versus bir Smackdown güreşi yaptık. Git bir de sen ona bak.
Ayıya bir şey olmadı değil mi lan?
O ne lan? Kablosuz kulaklık mı o?
Evet anne, yeni aldım.
Kaç para lan o? Ben de alayım bir tane.
dört bin iki yüz T L'cik.
Enayi, o kadar para verilir mi ona? Ben şimdi internetten ucuza bulur sipariş veririm. Aha buldum. Hemen alayım. Oğlum sen enayisin. iki yüz yetmiş dokuza buldum. Her an kargo gelebilir.
iki yüz yetmiş dokuza mı buldun?
Aha kapı çaldı. Air Jordan'ım geldi.
Anne Air Jordan değil, AirPods, AirPods.
Tamam işte AirDrop'um geldi.
O kutu niye büyük o kadar?
Oğlum sen enayisin. iki yüz yetmiş dokuza aldım ben.
Anne sana duş başlığı yollamışlar.
Oğlum matematik sınavım var. Ders çalış.
Oyun oynuyorum anne.
Oğlum matematik sınavım var. Ders çalış.
Film izliyorum anne.
Oğlum yardım et de şunu bir taşıyalım.
Kusura bakma anne. Matematik sınavım var. Al anne, yaptım.
Al oğlum.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Oğlum sen bu paraları nereden buluyorsun lan?
Oğlum her sabah uyanıyorum. Anacığımın telefonun ekran ışığını kısıyorum. Geceleri de tamir ediyorum ve paraları alıyorum. Hadi git buradan şimdi.
Senin sarı tilki, seni şimdi anneme söylemez miyim? Başladı mı, başladı mı?
Şimdi başladı, gel gel. Ben kullanayım mı arabayı?
Tamam hadi al bakalım. Özbillahimineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim. Baba.
Yazıklar olsun lan sana. Puh.
Pardon, ben bir mozzarella peynirli pizza alabilir miyim? Sen ne yiyorsun?
Ben de orta boy pizza alayım.
Sen ne yiyorsun?
Ya kanka bende para yok.
Sıkıntı yok kanka, öyle şey olur mu? Tamam abi, bize iki tane pizza.
Haydi sahura! Haydi sahura!
Yürü bakayım sen de içeriye gir, ders çalış.
Ya bırakın ne ders ya. Gelin film izleyelim.
Oğlum ders çalış, annem gel kızar.
Ya o işi bana bırakın ya. Hadi takılın peşime.
Ben bu su içip geliyorum. Anne anne bunlar bana ders çalıştırmıyor. Film izletiyorlar.
Ne? Film mi izletiyorlar? Yürü bakayım bir gel. Siz niye çocuğa ders çalıştırmıyorsunuz da film izlettiriyorsunuz?
O bize dedi yenge.
İftira atma ne? Anacığım bana iftira atıyorlar. Bir saat film izleyebilir miyim?
İzle oğlum izle.
Yaşasın!
Buyur kardeşim.
Abla buradan mama nasıl giderim ya?
Vallahi ben de buranın yabancısıyım. Git ileride sor.
Abla mama nereden gidebilirim?
Senin var ya.
Alo anne.
Efendim oğlum.
Anne toplu para buldum, çabuk aşağı in.
Tamam geliyorum. Hani nerede oğlum?
Anne bak toplu para.
Ne yapıyorsun lan sen? Oruçlu değil misin?
Şeytan antrenman yaptırıyorum anne.
Aşkım sevgililer günün kutlu olsun.
Senin de aşkım.
Bakalım hediyeni beğenecek misin?
Ya.
Al beş litre yağ.
Ya dedim ya verdi. Şaka mı bu?
Beğendin mi?
Bu ne be? <laughs>
Kolye alacaktım, bu kolyeden daha pahalı.
Onu bana verebilir misiniz? Süper ya, çok güzel.
Ne aldın yine oğlum?
Anne yeni kulaklık aldım. Telefona bağlıyorsun, ortamı dinliyorsun. Bak.
Ne? Şimdi babanı dinleyeceğiz oğlum. Babanın telefonuna bağladım. Aha konuşuyor.
Aşkım ne yapıyorsun? Ben de evdeyim ya. Bugün arama, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Yaktım seni Ali.
Keşke söylemeseydim. Anne kurt gibi acıktım, yemek var mı?
Bugün hiç havamda değilim. Yemek memek yok. Git dışarıdan söyle. Allah Allah.
Alo anne.
Efendim oğlum.
Anne bir balkondan aşağı baksana.
Balkona mı çıkayım?
Anne yemek var mı?
Allah'ım sen bu çocuğa akıl fikir ver.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeş, hoş geldin. Oğlum ne yapıyorsun ayaküstü lan? Şşt.
Abi aç bitir değil mi? Açtım bitiriyorum. Allah Allah ya.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Yengem. Yengem iyi ki geldiniz ne bize?
Ağ yapacaksınız evi bir de. Ağ yapmayın.
Biz de iki gündür dışarı çıkmıyor. Niye? Test verdik, pozitif çıktı. Ne?
Anne.
Şaka şaka. Şaka.
Deliriyorum, fıttırıyorum, çıldırıyorum. Ankaralara fetmisiniz oğlum. Sözü abinize bırakın.
Haddinden fazla der, soytarıyı kıran eder kardeş.
Zın, harbi, sıkıntı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kar yağınca hava yumuşar diyen adam nerede?
Bilmem.
Onu bulacağım oğlum.
Abi annem uyuyor. Hadi arabanın anahtarını alıp gezelim.
Oğlum uyanır falan başımıza bela almayalım bak.
O iş bende. Hadi kapışma. E, tamam bindik de bu araba nasıl çalışıyor?
Ben de bilmiyorum ki oğlum.
Oğlum kontağı çalıştırsana.
Sağ ol anne.
Anne. Alo.
Alo.
Oğlum neredesiniz?
Anacığım ormandan aldık, çok korkuyoruz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba.
Anne anne.
Ne oldu oğlum?
Babam telefonla konuşuyor geldi. Ben evlatlık mıyım?
Öyle bir şey olsa seni mi tercih ederdik oğlum?
Anne saçlarında neden bu kadar beyazlık var?
Beni her kızdırdığında ve her ağlattığında saçlarımdan biri beyazlar.
Tamam şimdi anladım anneannemin neden saçlarının bembeyaz olduğunu. Zamanında çok çektirmişsin kadına.
O ses ne lan?
Ayı ortamına uyum sağlamak için avlanması gerekiyordu. Avıyla bakışıyordu. Avının hiçbir şeyden haberi yoktu. Ayı avına bakıyordu, o da ona. Ayı avına yaklaştı. Ayı avına yaklaştı.
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Ne tesadüf. Ayının yanına bir tane daha av gelmiş. Anne Instagram'dan da belgesel çekiyoruz. Bak Kuzey'de ayı kostümü aldım. Kükre bakayım.
Ben buna fazla katlanamam. Allah'ım.